Milletvekilleri için ayrılan
Ayla. Ben Fatma Rezzan Ak, 1938 İstanbul doğumluyum. Doğma büyüme İstanbulluyum. Eşimle 1957 senesinde evlendik. Şahitlerimiz çok değerli insanlardı. Benim şahidim Atatürk'ün manevi kızı Profesör Afet İnan. Eşimin şahidi de Kars Milletvekili Latif Aküzüm'dü. Çok muhterem insanlardı. Onların şahitliğinde mutlu bir evlilik yaptık. 58 sene evliliğimiz sürdü. Ne kırgınlık, ne dargınlık, ne huzur. Huzur içinde 58 senemizi devirdik. Maalesef 58 seneyi bitirdiğimiz zaman Allah'ın rahmetine kavuştu. Tanrı'ya kavuştu. Eşim 53'te gitti, 54'te geldi. Gittikleri zaman zaten ateşkes olmuştu. Panmunjom ateşkes yapılmıştı. Fakat harp savaş devam ediyordu. Eşim gittiği zaman ilk giden kafileden hiç zaten sağ dönen de olmadı, aklı yerinde olan da dönmedi. Bunları gördük yakinen. Sonra biraz daha akıllı davranaraktan ikinci kafile, üçüncü kafile, dördüncü kafile enkazı toplama seviyesine geldi yani. Oradaki annesiz babasız çocukları hepsini topluyorlar. Onlara bir forma giydiriyorlar. Hepsini bir evde. Bunlara Türkçe şarkılar öğreterekten, onların yemelerine içmelerine bakaraktan eşim, arkadaşları, Yunanlar, Amerikalılar. Çünkü bir ay Yunanlar Amerikalılarla seyahat ettiler. Kızıldeniz'i geçip Büyük Okyanus'tan Kore'ye gittiler. Onun için hepsi bir arkadaş, bir tek kişi fert olaraktan o çocuklara baba şefkati göstererekten onlara yakın oldular. Eşim o zaman Ayla'nın filmi olmadan vefat ettiği için görseydi çok şeyler söylerdi ama yalnız hani oradaki çocukların çok her şeye sevgiye muhtaç olduklarını söylerdi. Çünkü 2014'te vefat etti ama 2002'de Hastalığa yakalandı. 2012'de hastalığa yakalandı. Yakalandıktan sonra yani bir ifadede bulunamadı. Eğer Ayla'nın filmini görseydi o günleri zaten hatırlar, anlatırdı. Yalnız biz resimlerden ve o filmi gördüğümüz zaman eşimin anlattıklarından görmüş olduk. 2010 senesinde Güney Kore Cumhurbaşkanı bir davetiye gönderdi ismimize hitaben. Gidemedik, ablam çok hastaydı, bırakamadım. Onun için gidemedik. Seul'de bizim için çok fedakarlık ettiniz diye çok güzel bir hitap mektubu vardı. Ben çerçeveletip eşimin resminin altına da onu bir anı olaraktan saklıyorum. Ona gidip gidemedik ama çok mutluyum böyle bir insandan bir teklif almak, bir şey yapmak ismen bir de bizi çok mutlu etti.